Mərhaba arkadaşlar, yəni yeni xəbərlərlə karşınızdayız. Elçin Sanqodan çox konuşulacaq sözlər. Bəzi oyunçularla aynı proyede çalışmaq istəmir. Aşk Kaçbeder yer, öylə bir keçər zaman ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alobora dizlərindən sonra Barış Ardunç ilə oynadığı Kiralık Kaşıkda oyunçunun məslik həyatında adətən bir dönümçü oldu. Sango romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Blue TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde yaşamayanlar da Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi günde kötü günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı.